Merhabalar, ben Aysenur Hoca. Sınav kaygısı ile ilgili bir içerik oluşturdum. Beraber bunun üzerine konuşalım bakalım. Sınav kaygısı burada uzun uzun anlattığından ziyade aslında hepimizin çalışıp, çabalayıp emeğimizin karşılığını alamama düşüncesi veya yeterince çalışmamaktan dolayı kendimize e, kaygı oluşturmamızdan kaynaklanan e, duruma biz sınav kaygısı diyoruz. Şimdi bu sınav kaygısının düzeyleri var. Daha doğrusu her kaygının belli bir düzeyi var. Sadece sınav için olmuyoruz sonuçta kaygıyı, değil mi? İstenilen kaygı orta düzey olmasıdır. Neden? Şimdi kaygıyı eğer çok düşük düşürürsek bu sefer çalışmaya karşı motivasyonumuz olmaz. Ders başına geçmekte zorlanırız, e, tembellik ederiz, değil mi? <laughs> Ama yüksek düzeyde de olursa yine olmaz. Bu sefer de bu, bu, bu yoğun stresi kaldıramayız ve derslere odaklanamayız. Çalışmamız gereken şeylere yeteri kadar çalışamayız. Orta düzey kaygı her zaman candır. Bizi çalışmaya motive eder ve çalışmaya e, karşı isteğimizi arttırır. Çünkü başarısızlıktan korkarız. E, yani korkmamız gerekmez mi haliyle? O yüzden de kaygı, orta düzey kaygı normal olandır. Ee, Evet, kaygı nedeni belli olmayan korkulara denir. Ee, Nedeni belli olanlar da vardır ama nedeni olmayanlar daha ağırlıktadır diyebiliriz. Mesela sınav kaygısı yaşayan öğrencilere örneklerimize gelelim. Acaba sınavı kazanabilecek miyim? Arkadaşlarım kazanır ya ben kazanamazsam gibi düşünceler. Daha fazlasını okumak istemedim. Çok fazla olumsuz konuşmayalım. İki tane olumsuz cümle yeterli örneğimize. Öğrenci olumsuz etkilenir. Çünkü beyne iletilen direkt bilgiler öğrencinin ruh halini olumsuz olarak etkiler. Arkadaşlar bunlardan bağımsız olarak biz düşüncelerimizden ibaretiz. Düşünceler duygularımızı oluşturur. Duygularımıza elimizden geldiği kadar sahip çıkarsak bu duygularımızın da pozitif olmasını sağlar ve bizi motive eder. Duygu, düşünce iç içe, yani ilk önce düşüncelerimize hakim, e, hakim olacağız, daha sonra duygularımıza. Bundan yine bahsetmiştik. E, orta düzey kaygının yeterli olduğunu, e, bundan da yine aynı şeyden bahsediyor. Yüksek e, kaygının kötü olması, hiç kaygının olmaması da yine kötüdür arkadaşlar. Sınav kaygısının nedenlerine gelirsek çok uzun uzun anlatıp sizleri sıkmak istemem. Birincisi zamanı etkin kullanamamak. Gevşek davranıyoruz kısaca arkadaşlar, değil mi? <laughs> Erteleme huyumuzdan vazgeçemiyoruz. Erteleye erteleye kısıtlı zaman içerisinde kaygı yapıyoruz. Hepimizin başına gelen şeyler bunlar, değil mi?
Yanlış ders çalışma alışkanlığı. İşte biz koçlar bu yüzden yok muyuz arkadaşlar? Çok çalışıyorum ama yapamıyorum. Plan program her zaman başarıya giden yolda çok önemlidir arkadaşlar. Mükemmeliyetçilik düşüncesi. Kesinlikle bu vardı bende. Bir zamanlar <laughs> vardı. Evet. Şimdi herkesin, e, mükemmel olması mümkün değil arkadaşlar. O yüzden hatalar yapa yapa, yanlışlar yapa yapa doğruyu bulacağız ama bu mükemmeliyetçilik tabii ki insanın kendisine yaptığı bir şey değil. Aileden gelen bir şey bu aslında. Ee, ama bunun da kitaplarını okuyup bilgilendikçe yanlış olduğunu kavrayıp yine kendimizi değiştirebiliriz. Her şey bizim elimize. Şimdi başarısızlık korkusuna gelelim. Başarısızlık korkusu zaten, e, bence işlerindeki en önemli sebeplerden bir tanesi. Neden hocam dersen, çünkü, e, ailemize karşı mahcup duruma düşmek çok yoğun bir duygu, e, salgılatıyor bize, olumsuz duygu. E, annem babamın güvenini boşa çıkartırsam, yemeklerimin karşılığını alamazsam, aileden ziyade insanın kendi emeklerinin karşılığını alamama, o başarısız olma korkusu insanı çok olumsuz etkiliyor. Sınava çok anlam yüklemek. E, tabii ki insan, mesela bende de bu vardı. E, size kendimden de örnek vermek isterim. İnsan başarılı oldukça kendisine değer vermesi. Bazı insanlarda bu var. Bende de bir zamanlar vardı. Ee, başarılı oldukça kendini mutlu hissetme, e, iyi hissetme hali. O yüzden mesela bu da bazı insanların sınava çok fazla anlam yüklemesine sebep olur. Ben birebir aynı cümleleri okumuyorum arkadaşlar. Çünkü zaten notumuzda var. Ben kendi bilgi ve tecrübemi katıyorum ki video daha anlamlı ve kaliteli olsun, değil mi? Fark olsun. Nasıl gidiyoruz? Umarım iyiyizdir. Sıkılmamışsınızdır. Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi yeni geldik. <laughs> Acemiyiz bakalım. Ee, içerik üretmede. Fikirlerinizle bana destek olup e, doğru bir şekilde ilerlememde yardımcı olabilirsiniz. Ben sizlerin fikirlerine önem veriyorum. Aile baskısı. Aile baskısı ya zaten çocuk e, kendisine baskı yapıyor ya aile baskı yapıyor zaten. Sınavlara hazırlanan öğrencilerde bu baskı olayı var zaten, bunu kabul etmek gerekiyor değil mi? <laughs> E, bu da kaygıya önemli etkenlerden bir tanesi. Yaşanmış başarısızlıklara gelelim. Evet, bu aslında öğrenmiş, öğrenilmiş çaresizliğe de giriyor. Ee, öğrencilerde de bizlerde de herkeste oluyor bence. Bir şey başarısız oldukça motivasyonumuz düşüyor. Başarısızlık e, yaşadığımız şeye karşı korku duyuyoruz ve Artık e, çabalamaya bırakıyoruz. Yani aynı Mümin Sekman'ın kitabında da vardı bu. E, balıklarla ilgili bir deneyden bahsediyor. E, çıkmaya çalışma, çalışıyorlar ama duvara çarpıyorlar. Daha sonra engel kalktıktan sonra balıklar hiç oradan çıkmaya çalışmıyorlar diye bir örneğimiz var. Aynı onun gibi biz de başarılı ola ola, başarısız pardon, başarısız ola ola e, hep böyle devam edeceğini düşünüp artık devam etmiyoruz çabalamaya. <laughs> Evet, biraz heyecanlandım sizin karşısında sanki ama. Halbuki ben çok aktif online ders de veririm. Böyle kayıt olunca herhalde. <laughs> Evet. Sınav kaygısının sebep olduğu durumlara geldik. Endişe, huzursuzluk, öfke, kızgınlık, korku, ümitsizlik, mahcup olma veya utangaçlık, hayal kırıklığı, mutsuzluk, tedirginlik. Ay hepsini bir anda sayınca ne kadar da kötü oldu değil mi? Bunlardan birisi, birkaç tanesi olabilir arkadaşlar. Çok kendinizi kötü hissediyorsanız profesyonel destek alın. Sınav kaygısının belirtilerine geldim. Felaket yorumları içeren düşünceler, unutkanlık, dikkati toplayamamak, konuları hatırlamamak zihinsel belirtilerdir arkadaşlar. Gerginlik, sinirlilik, panik hali, güvensizlik, heyecan gibi. Ders çalışmaktan kaçmak. Ee, olumsuz buradaki düşünceler gibi olumsuz düşüncelerin olması. Bunlar bizim sınav kaygısı olduğunu gösteren e, şeylerden bir tanesi. E, fiziksel semptomlara gelirsek arkadaşlar, mide ve bağırsak rahatsızlıkları, zaten mideye vuruyor genellikle sıkıntılar. Baş dönmesi, kusma, ellerde titreme, terleme, nefes alıp vermede güçlük yaşama, yorgunluk ve bitkinlik belirtileri, uyku bozuklukları diyebiliriz. Kaygının giderilmesine geldiğimiz zaman kaygı belki tamamen giderebilir ama zararlı olmayacak ölçülerde kalmalı. Ben de okuduğum kaygıyla ilgili veya kişisel gelişim kitaplarında bunu çok duydum. Kaygı belli oranda insan için faydalıdır. Orta düzey kaygının faydalı olmasından bahsetmiştik ya, aynı onun gibi. Orta düzey kaygı normaldir. Hiç kaygının olmaması da çok iyi bir şey değildir. Kaygıyı kontrol etmekten bahsedelim. Ee, sınava konsantre olmamızı ve sorunlara e, odaklanmamızı sağlar sınav konsantrasyonu gibi gibi şeyler. Gelelim sınav kaygısıyla başa çıkma yollarına.
Öncelikle düşüncemizi değiştir-, değiştirmemiz gerektiğini zaten bahsetmiştim daha videonun başındayken. E, fiziksel olarak çalışmalarımız var ve bedensel uygulamalarımız var. Bunlara gelelim. Şimdi, e, öncelikle kendimizi tanıyacağız. Olumlu düşünmeye çalışacağız. Kendimize güveneceğiz. Olumsuz düşüncelerden korkmayacağız. Mesela hocam ne yapmamız lazım? Diyelim olumsuz bir düşünce geldi aklımıza. Hemen, e, olumlu bir şekilde düşünmeye çalışacağız. Yapamıyorsak, ki bu her zaman mümkün değil, ben hemen fiziksel aktivitelerle uğraşırım. Yani, e, temizlik yapılacaksa temizlik, bulaşık yıkanacaksa bulaşık gibi, e, farklı bedensel, e, ihtiyaçlara yönelirim ki dikkatim dağılsın ve odağım başka yere kaysın isterim. E, olumlu düşünmek bir hayat biçimi arkadaşlar bence. Hemen bir kere de olmuyor. Zamanla, e, alışkanlık haline getirdiğimiz zaman oluyor. Ben olumsuz konuştuğum zaman özellikle hemen, e, konuyu değiştiririm veya kapatırım. Böyle olduğunu düşünüyorum derim ve olumsuz, e, düşündüğünü fark ediyorsam bu kadar deyip kapatırım mevzuyu. Çünkü olumsuz düşünmek, olumsuz şeyleri hayatımıza davet eder ve, e, kişiyi olumsuz hayatını etkiler. Şimdi düşünme biçimini geliştirmek. E, canlı yayın yapmıştık sınav kaygısı üzerine arkadaşlar. E, orada da bel-, e, belirtmiştik. Demiştik ki sınav kaygısı için en önemli tekniklerden bir tanesi zihinde canlandırma yöntemi. Sınav anını gidip orada, e, sınav gününde sınav sorularını çok güzel bir şekilde çözdüğümüzü, sınavı sorularını çözerken rahat olduğumuzu, odaklanabildiğimizi, keyifli olduğumuzu, huzurlu olduğumuzu düşünerek canlandırmalarını isteriz. E, aynı bunun gibi, e, sınav kaygısını yenmek için bu da yöntemlerden bir tanesi olabilir. Yanlış düşünce yerine doğru düşünce. İkisi de yanlış düşünce olmuş, kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen bir örnek verelim. Bu sınavı mutlaka kazanmak ve okula gitmek zorundayım. Sınavda başarılı ol- olmak ve şu okullardan birine gitmek istiyorum. Yani seçenek açmak arkadaşlar. Kazanamazsam alemin yüzüne nasıl bakarım? Yerine kazanmak için elimden geleni yapıyorum. Kazanamazsam da, da alem bana değer yine verecektir, önemseyecektir. Zaten şu düşünce oluyor, yanlış düşüncelerden bir tanesi. Aman sınavı kazanamazsam alem beni sevmez. Hayır, öyle bir şey yok. Ailemizin canıyız, ciğeriyiz. Yani bir sınav dolayısıyla böyle bir şey olmaz. Yanlış düşüncelere girip kendimizi üzmeyelim, stresimizi artırmayalım.
<clears throat> Yine bir örnek var. Bunları sizler de okursunuz arkadaşlar durdurup. Devam ediyorum. Kendimize güvenmek. Şimdi arkadaşlar bu da çok önemli şeylerden bir tanesi. Koşulsuz şartsız kendimize güveneceğiz. Yani olumlu veya olumsuz durum olması değil sonucun. Önemli olan bizim kendimizden başka sığınacak kimsemizin olmadığı. Kendimizle barışık olacağız arkadaşlar. Kendimize güveneceğiz. Yani bu sınav nasıl olursa olsun ben elimden geleni yaptıkça, yapmam gereken sorumlulukları yaptıktan sonra ben kendime güveniyorum deyip işin içerisinden çıkmak aslında. Yani çok fazla kendimizi baskılamaya, üzmeye değecek bir şey yok aslında baktığımız zaman. <clears throat> Şimdi bedensel etkiler için kaygıyla ilgili neler yapılabileceğinden bahsedelim. Nefes, derin nefes alıp vermek, nefesimizi üç dört saniye tutup yavaş yavaş bırakmak, vücudumuzu gevşeterek oksijen alımını kolaylaştırmak. Ben, e, bununla ilgili, e, yine öğrencilik, üniversitede öğrenciyken, e, bir koça gitmiştim. E, bana göstermişti bu tekniği, hatırlarım hala. Bir çiçeği koklar gibi nefes alıyoruz, tutuyoruz, daha sonra ağzımızdan yavaş bir şekilde bırakıyoruz diye öğretmişti. Mesela alalım nefesimizi, bıraktık gibi. Şimdi <laughs> benim nefes alışım, e, sesi duyulmuştur. <laughs> Anlayın diye görüntümde olmadığı için. Sınavda tabii ki böyle yüksek sesle almayın nefesinizi. <laughs> Tabii ki çok haklısınız. <laughs> Evet. Sağ elinizi karnınıza, sol elinizi göğsünüzün üstüne koyun ve gözlerinizi kapatın. Nefes almadan önce ciğerinizi iyice boşaltın. Ağır ağır nefes verin. Nefesinizi bir an tutun ve nefesinizi aldığınız sürenin iki katı sürede boşaltın. Biraz önce bahsettiğim egzersizin yazılı haliyle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Sınav sırasında heyecanlandık. Ne yapacağız hocam? Gözlerinizi birkaç saniye kapatın. Derin nefes alın. Biraz önce nefes tekniklerinden bahsetmiştik. Biraz düşünün arkadaşlar. Nefes alın. Ee, ara verin yani. Kaygı düzeyi artarsa derin nefes almaya devam edeceğiz. Mutlu eden bir, e, hayal düşüneceğiz. Hemen düşüncelerimizi değiştirmeye çalışacağız. Yani kontrolümüzün kendimizin elinde olduğunu düşüneceğiz. Yapabildiğiniz sorulardan başlayıp yapamadıklarınızı en sona bırakın arkadaşlar.
Zaten planlı programlı çalışmaktan bahsetmiştik arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum. Yine çok sorulan sorulardan bir tanesi ne zaman bırakmayız çalışmaya? Bir iki gün önceden çalışmaya bırakmak gerekir arkadaşlar. Yeterince uyumaya çalışmak, iyice dinlenmek, sınavı düşünmemeye çalışmak ve ağır yiyeceklerden uzak durmak gerekir. Yine son olarak sınav bilgilerimizin ölçülmesidir, kişiliğimizin değil e, diyerekten videomu kapatacağım ama biraz sıkılmış olabilirsiniz. Aslında ben öğrencimle baş başa e, karşılıklı konuşarak yapmak istiyordum ama müsait değildi. E, ben kendim yaptım, ben kendim hazırladım videoyu. E, yorumlarda fikirlerini, fikirlerini de belirtin. Daha güzel içeriklerle sizleri buluşturmak isterim. Şimdilik hoşça kalın.